Bugün tabirat için deney yapacağız. Denge deneyi. Denge deneyimiz için iki tane aynı cins çatal, iki tane kürdan, şöyle gördüğünüz kürdan, bir de tuzluk. Şimdi kürdanın birini şuraya yerleştiriyoruz. Ondan sonra bana bak, şu çatalları şöyle birbirine geçirip daha sonra bu kürdanın şöyle şuraya takıyoruz. Taktıktan sonra bu iki kürdanın ucunu birbirine ucuna getirip şu şekil, çok yakın plan çekmeye gerek yok. Niye öyle oldu? Şimdi olacak. Evet. Bu şekil duruyor dengede. <laughs> Şöyle mi, şöyle mi yapıyorlar?